Şimdi göreceksin. Bunları takıyoruz sırtımıza, gördün mü?
Oha, ne oluyor le?
Bak bak bak, şimdi atlıyoruz ve kağıt uçak gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar süzüle süzüle. Şimdi hop laboratuvarın önüne iniyoruz. Bunun içinde çok fazla teknolojik alet var ve arkadaşlar bugün bir, bir önceki bölümden Cyborg hapishanesinden bir sürü ama bir sürü teknolojik alet bulduk arkadaşlar. Onları sizlerle birlikte deneyeceğiz. Hadi Enes, seni bekliyorum.
Geliyorum fakir, hemen geliyorum. Hadi bakalım, umarım hiçbir şey olmaz. Taktık. Atlayalım. Oo, fakir bu ne lan? Çok güzel. Hop, ineceğim yanına. İniş yapıyorum. İndim. İnmiyorum oğlum, bu niye inmiyor?
Kapat oğlum.
Ha, nasıl kapatacağız?
Bir daha tıkla.
Ha, oo, çok iyi.
Güzel değil mi?
Süper. Hadi girelim içeriye.
Hazır mısın? Hadi açalım. İşte burada arkadaşlar gördüğünüz gibi cyborglardan, yani yarı robot yarı insanların hapishanesinden böyle bir tane roket. Burada ise arkadaşlar kendimizi değiştirme, güncelleme ve daha da güçlü hale getirme makinesi bulduk. Fazla yanına yaklaştık mı biraz canımızı acıtıyor ama arkadaşlar en sonunda bakın bunları böyle çalıştıracağız ve Enes'le birlikte en güçlü halimizi göreceğiz. Hem kurt adam gücü hem robotik gücü efsane olacak.
Fakir ölmeyiz değil mi?
Yok oğlum, ölmüyorsun. İçine giriyorsun birazcık, buradaki makineler senin ee, böyle şeklini değiştiriyor. Ama robotik güçlü bir hale geliyorsun. O yüzden zaten çok fazla zarar görmemen için şu kapıyı kapatalım, dışarıdan düşman gelmesin. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Burada gördüğün gibi bu koruyucu zırhları giyiyorsun ve öyle kendimizi değiştireceğiz. Arkadaşlar kimler bizim robotik kurt adamlar olmamızı istiyor? Yorumlara yazsın bakalım. İsteyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara iki yazsın bakalım arkadaşlar. Hazır mısın Enes? Şuradan bana böyle güçlü yumruklu mutant robot yap, tamam mı?
Tamam fakir, o iş bende.
Hadi bakalım, hazırsan ben içeriye giriyorum.
Tamam, gel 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 gel.
Hadi bakalım arkadaşlar, burada da bir sürü teknolojik aletler var. Aslında bunları da bir göstersem mi ki? Bakın gördüğünüz gibi jetpack'inden tutun böyle güçlü güçlü şeylere kadar. Ama neyse, neyse sonra gösteririz arkadaşlar. Şunları ben bir bırakayım. Hop, koruyucu giysilerimizi giyelim. Şuna bakın. Gel Enes, hadi bakalım. Giriyorum içeriye kardeşim. Beni çok güçlü, süper yumruklu bir kurt adama dönüştür.
Tamam fakir, hemen ayarlayacağım kardeşim. Hazır mısın fakir?
Hazırım oğlum, hazırım. Hadi yap bakalım.
Şöyle süper yumruk yazdık. Bunu kaydedelim. Tamamdır. Evet, hazırsan başlıyor dönüşüm.
Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ah, Enes. Oo, elime bir bak, görüyorsun değil mi yumruğu? Arkadaşlar şu elimdeki yumruğa bak.
Fakir beni de dönüştür, beni de beni de.
Tamam dur oğlum, geç içeriye, geç içeriye.
Tamam.
Ha bir de şu giysileri giymen gerekiyor.
Şunları mı?
Evet evet, şunları hemen giy bakalım.
Oldu mu kardeşim?
Oldu oldu, geç şimdi, hemen ben ayarlayacağım sen. Şöyle hemen e, bir dakika, şuradaki tabletten bakmam gerekecek sana. Oğlum full cyborg yapayım mı seni?
Yap kardeşim, yap gitsin.
Tamam. Bir de aa arkadaşlar dur sen bekle birazcık, ben ayarlamalar yapayım. Hem şu yumruğumuzun gücünü göstereyim örümcek ailesine. Hem de şu arkadaşlar lazer tabancasını göstereyim. Lazer tabancası değil aslında. Gördüğünüz gibi yıldırım tabancası. Evet arkadaşlar şimdi aşağıya vuralım. Bakın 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 bakın. Hop, şöyle karşımıza birisi çıksa da onu bir yok etsek. Aha karşıda zombiler var. Arkadaşlar yumruğumuzun tadını onlara bir gösterelim değil mi? Ve bu arada gördüğünüz gibi sol elimizde de küçük silahımız var ve gördüğünüz gibi güçlü yumruğumuzu öldürebiliyoruz. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Gelin bakalım buraya. Şöyle sol elimizde küçük bir silahımız var arkadaşlar. Şimdi gücümüzü toplayalım. Gel bakalım. Gördüğünüz gibi kafasına tek attık. Öl bakalım, öl bakalım.
Fakir hadi.
Tamam kardeşim, geliyorum geliyorum. Şu karşıdaki zombiyi de bir öldüreyim arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi hızlıca böyle de çıkabiliyoruz. Şimdi hop hop zıpladık. Neredesin sen? Şöyle vurduk. Öl bakalım. Kafana kafana yumruğu yersin böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Zıplayalım. Aşağıya inelim. Enes'i de bir robotikleştirelim arkadaşlar ve dışarıda güzel bir macera yaşayalım. Neredesin? Allah, bunlar bunlar dolmuş buraya. Gel bakalım. Alın bakalım şunu. Öl bakalım. Aha gel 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 gel. Kafana vuruyorum şöyle. Öldürdük onu da. Seni de şöyle vuracağım. Hop. Öldürdük onu da. Başka kaldı mı? Kapıyı kapat abi. Enes şimdi hemen başlıyorum seni de robotikleştirmeye. Şuradan hemen Enes yazdık. Burayı kilitleyelim. Tamamdır, bunu seçtik. Hadi bakalım. Başladı.
Fakir çok garip hissediyorum lan.
Oğlum şu haline bir bak.
Ne oluyor be?
Hadi Enes o zaman dışarıya çıkalım. Çok güzel gözüküyorsun sen de, tamamen cyborg oldun. Yani robot adam, robot savaşçı oldun. Hadi dışarıya çıkalım arkadaşlar. Şöyle açtık kapıyı.
Geliyorum fakir.
Hadi oğlum takip et beni, takip et. Şu yumruklarıma bak.
Sen asıl benim zırhlarıma bak.
Çok güzel oldu. En güçlü kim örümcek ailesi, yorumlara yazın bakalım. Hadi uçalım.
Kardeşim peki ya bu kapı nasıl kapanıyor?
Oğlum sonra kapatırız ya. Zaten kimse girmez.
Tamam hadi bakalım.
Bizden başka kimse girmez ki. Ama zombiler gel.
Geliyorum.
<laughs> Sen öyle san babacığım. Gel kardeşim gel. Takip et beni. Kimse yok. Laboratuvara bak. Hadi abicim. Gel gel gel. Ay şunlara bak. Şurada çalışan bir Makine var. Ha, o ne? O ne? Bekle bekle. Dur sakın fazla şeyleri karıştırma, tamam mı? Düğmelere çok dokunma. Bu ne? Bunlar ne? Aa, buradakiler ne işe yarıyor peki? Giyeyim mi? Oy, ay, bu bana pek olmadı ya. Aa, uçuyorum gördün mü? Abicim ben de. Dur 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 kardeşim, bu sana çok ağır gelir. Bunu bırakalım. Aa, bu ne? Gel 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 bakalım buraya. Ne yapıyoruz? Sen şimdi burada bekleyeceksin. Bu ne? Bu ne? Ne yazalım? Yazı yazmayı bilmiyorum ki. Ben böyle yapayım en iyisi. Tamamdır. Hadi. Ne oluyor be? Abicim bir şeyler oluyor. Değişiyor. Demirleştim. Metalleşiyorum. Etrafım. Değişim tamamlandı. Kardeşim. Ne oldu sana böyle? Çok değişik oldun. Gel buraya. Çıkalım bir. Abicim kendimi çok güçlü hissediyorum. Ne? Nasıl? Dur seni hemen düzeltmeliyim. Hayır hayır. Baksana şu güçlerime. Güçlerin mi? Evet. Güçlerimi göstereyim, ondan sonra düzeltirsin. Düzeltmek zorundayım çünkü anne ve babam görürse beni öldürür. Neymiş bakalım güçlerini göster. Hadi abicim çabuk çabuk. Enes amcam gelecek. Tamam tamam hemen yapıyorum. Şimdi gördüğün gibi böyle bir lazer silahım var. Bak görüyorsun. Burada da bir küçük lazerim var ve en güzelleri bunlar. Çünkü bunları kullanmayı çok merak ediyorum. Ne işe yaradıklarını görmem lazım. Bakalım ne işe yarayacak. Ne oluyor? Ay bunlar ne? Sanırım abicim ben de hiç bilmiyorum ki. Bence en iyisi bu. Bu ne işe yarıyor bir görelim bakalım. Kaçıyorum. Ne işe yaradığını görmem lazım. Ne yaptım be? Bilmiyorum ama bir anda burayı Kuzey Kutbu'na çevirdim. Burası çok soğuk. Peki buradaki benim silahım ne işe yarıyormuş? Bunu da bir göstereyim sana. Hemen yapalım bakalım. Oo, bu da garip bir şey. Ne yapacak bu? Aman aman yanmadan şöyle şuradan bir uzaklaşalım. Ah, tamamdır, en sonuncuya bakacağız. Dikkat et kardeşim, bak kendini yaralama. Dikkat et. Bana bir şey olmaz. Şimdi bu ne işe yarıyormuş bir bakalım. Koy bunu. Bunu da buraya koy. İnanmıyorum abicim, kaç. Bir kara delik oluşturdum sanırım. Ne? Nasıl oluşturabilirsin bunu?
Hayır hayır hayır, çabuk uzaklaş buradan.
Ha? Ne oluyor be? Bu ne? <gasps> Oha! Arkadaşlar ne oluyor burada be? Şuna bakın. Bunu kim açtı buraya? Oha! Kocaman, kocaman. Ne olacak be? Allah Allah. Umarım evimize yaklaşmadan kapanır bu kara delik. Şuna bakın. Her şeyi çekiyor. Hayır, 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 hayır. Bir an önce çocukları kurtaralım bakalım arkadaşlar. Kim yaptı bunu? Yorumlara yazın bakalım. Çocuklar çabuk çabuk sığınağa gidiyoruz. Sığınağa.